Evet, Fofenk kardeşlerle bugün duvar deneyi yapacağız. Deney çok basit. Kedinizi duvara doğru tuttuğunuzda direnç gösterip duvarı ittiriyorsa bu onun yüksek zekaya sahip olduğunu gösteriyormuş. İlk Bala üzerinde deniyoruz. Bala her zamanki gibi böyle bir şeye gerçekten gerek var mı modunda. Ve büyük miyav kırıklığına uğruyorum. Nasıl olur ya deyip bir kere daha deniyorum. Bu sefer en azından birini dayadı. Yine aynı tepki. Abi Bala'nın I Q'sunu ölçsek kesin benden yüksek çıkar. Bu testte bir yanlışlık var. Ve herifin ham maddesi geliyor. Bir tahminim var ama sonucu ben de sizin gibi çok merak ediyorum. Ve işte beklenen an. Evet, Oralet Aslan duvara direnç gösteriyor. Bu durumu kabullenemeyen ben Bala'yı tekrar teste sokuyorum. Ve gördüğünüz gibi gayet ileri zekalı bir arkadaşımız.